Şu anda deprem anonsu aldık. En kısa zamanda çıkış için talimat bekleyin, tamam.
Muhammed Emin, Abdülkadir, Ahmet Furkan, Furkan, Mehmet Güngör, Muhammed Kerem, Talha Bilir, Tayyip, Turhan Ali, Ensar, Furkan, Hasan Mehmet, Ali Sefer.
Ülkeden sonra teslim edilen Dışarıya alacağız, tamam.
Biliyorsunuz 1-7 Mart arası tüm ülkemizde, ülke genelinde deprem haftası nedeniyle biz de Sinop ilimizde depremle ilgili bir farkındalık oluşturmak adına, biliyorsunuz ülkemiz bir deprem gerçeği var ülkemizde. Doğal olarak da deprem bölgesinde olduğundan dolayı tüm Türkiye'de olduğu gibi Sinop ilimizde de depremde öğrencilerimizin farkındalık oluşturmak amacıyla ve 1 ile 7 Mart arasındaki deprem haftası münasebetiyle işte diğer AFAD, Kızılay, diğer ve STK'larımızın katıldığı, itfaiyemizin katıldığı beraber ortak bir tatbikat gerçekleştirdik. Şu anda Seyit Bilal İmam Hatip Ortaokulumuzda bir tatbikat gerçekleştirdik. Amacımız burada Türkiye'de deprem gerçeğini, bir farkındalığını yeniden oluşturmak. Bu süreçle alakalı bir tatbikat yaptık. Bu tatbikatı bu bilinci oluşturmamız gerekiyor. Çünkü bir yıl önce 6 Şubat'ta yine ülkemizde deprem oldu. Çok ciddi can kayıplarımız oldu. Ben buradan yine onları Allah rahmet eylesin diyorum. Gerçekten tüm asrın felaketi oldu. Bu felaketlerin bir daha yaşanmaması en büyük temennimiz. İnşallah depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yine sağ kalan işçilerimize de sağlık, sıhhat diliyorum. İnşallah böyle bir afetlere tekrar karşılaşmayız. Böyle bir şey de inşallah oluşmaz diye en büyük temennim ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Ortaya gel.